Merhaba arkadaşlar, ben Alpgündem Yertutan. Bu başlangıç paten öğretme video serimizin ilk videosu ve e, patenlerimizi nasıl bağlarız onu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle patene başlarken e, bu tamamen teknik bir şey olduğu için arkadaşlar, eğer çevrenizde özel ders veren birileri varsa, bulunduğunuz şehirde ders alma imkanınız varsa mutlaka bir iki saat ders alın. Bunu bilen profesyonel birisinden öğrenin. Ee, o şekilde başlayın, ondan sonra kendinizi geliştirmeniz zaten kolay olacaktır. Ama ilk başlangıç aşaması birazcık zordur. Şimdi patenlerimizi nasıl bağlamamız gerekiyor onu göstereceğim. İlk önce patenlerimizi giydik, oturduk. Patenlerimizde genelde ortalama patenlerde bir alt klips ve bir üst klips olur. Bir de bağcıklar olur arkadaşlar. Bu benim en alttaki ekstra e, cırt, hepsinde olmaz. Ama e, zaten profesyonel değilseniz çok ihtiyacınız yok ayağınızı o kadar iyi kavramasına. İlk önce arkadaşlar bağcıkları olabildiğince sıkıyoruz. Bağlıyoruz. Eğer bağcıklarınız çok uzunsa bir tur arkadan çevirebilirsiniz. Çok uzun değilse zaten burada bağlayacaksınız. Eğer her defasında ben uğraşırım diyorsanız e, asıl iyi olan geçirip en üstte bağlamaktır. Ama e, çok o kadar uğraşmanıza gerek yok çünkü üst klips zaten tutuyor. Üst klipsi buradan açıyoruz arkadaşlar. Bunu buradan tırnağımızın tersiyle ittiriyoruz, ittiriyoruz. Bunu buraya yapıştırıp buraya kadar ittiriyoruz. Daha sonra bunu buradan var gücümüzle kapatıyoruz. Kilitlediğimizde buradan iki parmağımız girebiliyor olmalı. Kendi iki parmağınız girebiliyor olmalı. Çocuksanız annenizin babanızın iki parmağı değil, sizin iki parmağınız. Buradan rahat girebiliyor olmalı ve paten bu sıkılıkta olmalı. Sonra alt klipsimizi de aynı şekilde kapatıyoruz. Bazı patenlerin alt klipsi böyle kurmalıdır. E, kurmalıysa ayağınızı acıtmayacak şekilde sıkana kadar kuruyorsunuz ve bitti. Pateni bağlamanız bu şekilde. Pateni sıkı bağlamanız, bileğinizi sıkı yapmanız, hareketleri daha kolay yapmanız açısından ve e, daha rahat, daha konforlu bir sürüş açısından önemlidir. Çünkü eğer ayağınızı, bileğinizi sıkı bağlamazsanız basmak gibi problem olur ve bu yan bastığınız zaman, ayağınızı yan bastığınız zaman bileklerinizi patenin yanları acıtabilir arkadaşlar. Bu yüzden olabildiğince patenlerinizi güzel bağlayın. İyi paten kaymanın birinci en önemli kuralı patenlerinizin ayağınızı iyi sarması ve konforlu olmasıdır. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kanalı beğendiyseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.